Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere sipariş tarihleri ve teslim tarihi arasındaki sürenin hesaplanıp daha sonra onların derecelendirilmesiyle ilgili bir çalışma yapmak istiyorum. Önceki örneklerimizde sipariş tarihi ve teslim tarihi arasındaki süreyi bulmuştuk. Daha sonra da tam iş günün network days ile fonksiyonuyla e, bunların iş günü olarak süresini hesaplamıştık. Şimdi de bir tablo hazırlayarak sıfırdan dört güne kadar ise bu teslim süresi normal, dörtten yediye kadar ise geç yedi gibi bir derecelendirme yapabiliyorum. Bunu yapabilmek için birçok eğer fonksiyonu, düşey ara fonksiyonu kullanabiliriz. Bu örnekte de Excel'in yeni nesil fonksiyonlarından çapraz ara X lookup'ı kullanıyor olacağız. Bakınız geldim çapraz ara, e, neyi ara, bunu ara. Şimdi çapraz arada aşama aşamaydı. Burada aranacak dört. Bunu kullanmıyoruz. üç sadece bu sütunu bilgi amaçlı. Bunu da ara, burayı döndür. Bu kadar. F dört tuşuyla sabitliyorum. Şimdi bakın bulunamıyorsa geçtim. Tam eşleşme direkt karşılığını arayacaktı. Ee, burada ise e, o aralıktakine getirecekti. Yani eksi bir ile yakın eşleşme seçeneğini seçiyorum. Görmüş olduğunuz gibi e, test edecek olursak e, birden üçe kadar, dörde kadar olanı normal, yediden sonrası sorunlu olarak gördüğünüz gibi ve geçler. Daha sonra isterseniz de gelip bunları işte eşittir, neye eşittir? Normale eşitse git yeşil yap, e, efendim geç eşitse turuncu yap gibi de e, arkadaşlar koşullu biçimlendirmeyle renklendirebilirsiniz.